Nihat Doğan, vallahi çok açıkça bir şey söyleyeceğim. İyi geceler demek isterdim.
Tamam Ertem abi, yani olayı dramatize etmenin bir anlamı yok.
Dramatize etmiyorum. Hayır, biz...
Az önce telefonum kapalı denildi de telefonum açık, ben at başında bekliyordum.
Hayır.
Öncelikle onu söyleyeyim.
Nihat, bir dinler misin? İyi geceler demek isterdim diyorum.
Tabii dinliyorum abi. Ha, peki.
İçimden gelmiyor diyorum. Çünkü ama bak başka bir şey bu.
Peki gelmeyebilir. Gelmeyebilir abi, gelmeyebilir.
Ha, bu başka bir şey çünkü sana yakışmadı. Yakıştıramadım.
Tamam Ertem'cim, sevgili Ertem, öncelikle bir müsaade et, ben oradakilere bir selamlarımı, sevgilerimi ileteyim. Sinan Bey'e, değerli yorumcumuz, büyük futbolcumuz, futbol duayeni Sinan Engin'e, çok değerli büyüğüm Ahmet Çakar'a, benden yaşça büyüktür. Benden yaşça büyük olan insanların da bana her türlü laf söyleme kredisi bizde vardır. Saygı duyuyorum Ahmet abinin söylediklerine de. Orada Rasim Ozan Kütahyalı, siyasetin, haberin büyük değerli ismi, son yılların genç genç demokrasi aslanı diyorum ben ona.
Ya Nihat bırak bu makarayı şimdi, bırak bu işleri Nihat.
Herkese selam.
Sen şimdi bırak bu şeyleri de konuya gir. Özür diliyor musun Türkiye'den, dilemiyor musun?
Ahmet abi.
He.
Şimdi müsaade et de ben bir neler yazdığımı söyleyeyim.
Ya bırak neler yazdın, yazdın ortada.
O konunun abicim tamam da bir şey söyleyeceğim.
Özür dile, kapat konuyu. Milletin kalbi akıyor zaten.
Ya Ahmet abicim bir dinler misin?
He.
Niçin böyle yargısız infaz yapıyorsunuz anlamadım ki.
Ya yargı sinfasını yapmıyoruz kardeşim. Sen yazdıklarından
Hayır yargısız, hayır bir dinle.
Ha, konuş kardeşim, konuş.
utanmalısın ya.
Çabuk konuş.
Abicim kurban oldum abisi.
Tamam.
Üç, kendimi bir anlatayım, ne yazdığımı ne
Nihat.
Tamam, çabuk konuş.
çizdiğimi anlatayım ben.
Çabuk anlat.
Tamam anlamadım ki yani. Ben az önce benim tweet attığım tweetin aynısını sen söyledin abi. Ben kızımıza Allah'tan rahmet diledim. Twitter'da ilk tagı ey efendiler gelin bu idamı geri getiren diyen benim. Hatta yönetim şekli olarak demokrasilerde kişilere özel idamın çıkmayacağını bildiğim için yeri geldiğinde kısasa kısas yapalım dedim. Kızımıza Allah'tan rahmet diledim. Bu acıyı paylaştım. Fakat oradan bir o tweet direkt Özgecan kızımız için atılmış bir tweet değil, bir oyuncu arkadaş devamlı ben bu tweetleri atarken bana sus Tayyip'in yalakası, hepinizi ihtilal yapıp asacağız, şöyle yapacağız, böyle yapacağız, Erdoğan'ı da asacağız. Ben de sustum sustum, sonra dedim ki bir tespitte bulundum arkadaşlar dedim, son yıllarda ben o arada tespitte bu sorun kadınlara tecavüz, çoluk çocuğa tecavüz toplumsal bir sorundur. Bu sorunu ancak hepimiz el birliğiyle çözeriz. Özellikle televizyonda Binbir Geceler, Fatma Gül'ün suçu ne?
Nihat öyle değil.
Veya az önce sizin de söylediğiniz abi hemen bitiriyorum.
Bak şimdi ben çok açık bir şey söyleyeceğim. Bir saniye.
Tayyip Erdoğan'ı karıştırma.
Şu bir saniye bak, Tayyip Erdoğan'ı, Sayın Cumhurbaşkanımızı karıştırmayalım bu olayı.
Hemen bitireyim Ertem.
Bir.
Sakın, sakın
İkincisi,
Tamam.
karıştırma.
bir dakika
Hayır.
Sakın karıştırma.
Nihat bir saniye. Şimdi bir şu bir gör bak, bunların hepsi ne olursun bir kenara bırakalım. Şu tweet'i sen attın mı atmadın mı onu soracağım sana.
Tamam Ertem hemen geliyorum.
Onun için bak öncesinde bunu yazdım.
Hayır geldim tamam.
Sonrasında bunu yazdım.
Ahmet.
Ortasında bunu yazdım değil.
Tamam Ertem.
Bu tweet'i sen attın mı atmadın mı, özür diliyor musun dilemiyor musun bunu söyle.
Ertem özür dilemekten dilerim ama iki cümle söyleyeceğim.
Efendim.
Son iki cümle. Ben diyorum ki Televizyonlarımız da bu tarz dizilere yer vermesinler. Ve aydınlarımıza da seslendim. Entelektüel kanaat önderlerimiz de televizyonlara çıkıp il zorla mini etek de giyeceğiz, dekolte de giyeceğiz, kimse karışamaz derken bunu onlar da biraz daha hepimiz kanaat önderleri de sözünü düzeltsin derken oradan o arkadaş bir tane kız oradan bana diyor ki sen bizim mini eteğimize nasıl karışırsın? Benim mini eteğe karıştığım bir şey yok. Ben bir tespitte bulunuyordum. Sen de mini eteğe karışıyorsan senin ne işin var Survivor'da dedi. Ben de dedim ki canım arkadaşım, eğer mini etekle illaki dolaşacaksan, illaki ben mini etekle dolaşmak istiyorsam bu ülkede o kadar çok sapık var ki su damacanaya bile tecavüz ediyorlar. Köpeğe tecavüz ediyorlar. Birisi de sizi taciz eder. O zaman da ben taciz uğradım deme dedim bu.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Atmamalıydın.
Atmamalı.
Ertem,
Atmamalıydın.
Ne laiklikle bunun
Ertem. Ne?
Dememeliydin.
Ertem, Ertem.
alakası yok ya. Bu ne ya? Laik sistem, laik sistem ne
Etmemeliydin.
Ertem.
demek kardeşim?
Nihat, Nihat, Nihat.
Etmemeliydin Nihat.
Efendim?
Sen kim oluyorsun da siz de mini eteği giyip soyunup laik sistemin ahlaksızlaştırdığı sapıklar tarafından tacize uğrayınca da bas bas bağırmayacaksın.
Atmamalıydın Nihat.
Sen kimsin milletin mini eteğinden Nihat?
Ahmet abi.
Bak fazla uzatma Nihat.
Ahmet abi. Ahmet abi. Tamam uzatmıyorum.
Nihat fazla uzatma. Açtı konuşturtma beni. Özür dile Türkiye'den, kapat telefonunu. Uzatma fazla.
Ahmet abici.
Uzatma.
Tamam.
Nihat.
Tamam. Abi söyleyeyim uzatma diyorsun, bırak da söyleyeyim o zaman, anlamadım ki.
Uzatma, özür dile Türkiye'den.
Nihat Doğan.
Tamam.
Nihat.
Özür dile, kapat.
Nihat Doğan.
Sana ne milletin mini eteğinden ya?
Nihat Doğan.
Ver mini eteği bir Peki Kars'ta öldürülen 10 yaşındaki erkek çocuğu da mı mini etek giymişti?
Nihat Doğan. Hocam bir dakika.
Mini etek giyen kadına sarkıntılık mı yapacaktın?
Ahmet abi bu benim fikrim.
Kapatma konuyu.
Abi bu benim bir alakam yok.
Özür dile, kapat telefonunu.
Bu laik sistem lafları falan filan söylenmez.
Son kez uyarıyorum Nihat. Telefonunu özür dile Türkiye'den, kapat telefonunu.
Abicim hepiniz aynı anda, ben telefonda konuşuyorum şu anda da yoldayım.
Bak son kez.
Hepiniz aynı anda söylüyorsunuz bir şey oluyor.
Tekrar kardeşim.
Eğer buradan söylüyorum.
Hocam bir müsaade et.
Uzatma.
Ertem abi.
Bir dakika
Türkiye'ler özür dile,
Tamam
müsaade et.
kapat
Hocam.
konuşsun, konuşsun,
telefonunu.
Hocam müsaade et.
konuşsun, bırak konuşsun,
Ahmet abi.
Müsaade et. Müsaade et hocam.
bırak konuşsun.
Nihat.
Abicim niçin konuşturmuyorsunuz Ahmet abi?
Sinirliyim ya.
Bırak da
Sen konuşacağın
Nihat ben seni
konuşayım, gözünü
kadar
konuşturuyorum.
seveyim ya.
konuşmuşsun.
Nihat söyleyeceğim bir şey var. Özür dilerim, Türkiye bitti.
Hayır tamam.
Evet.
Evet tamam söyleyeyim ama yani benim söyleyeceğimi siz kendiniz izah ediyorsunuz, cevap veriyorsunuz.
Tamam sana bıraktım. Sözü.
Tamam bırakın da bir konuşayım ya.
Nihat sana bıraktım sözü.
Ya bir dakika bana bak Nihat.
Bir saniye hocam bir dakika.
Sen kim oluyorsun sesini yükseltiyorsun?
Buyur.
Sen bu tweet'i kız
Nihat.
Ya Ahmet abi.
öldükten sonra attın. Bak hala uzatıyorsun Nihat.
Ahmet abi.
Nihat sakın bana cümle kurma, sesini de yükseltme buraya.
Ahmet abi ben ya konuşamıyorum ki sen.
Madem abi diyorsun, kardeşliğini bileceksin.
Ahmet abiciğim. Ahmet abiciğim.
Küçük bir özür dileyeceksin, kapatacaksın konuyu. Sen bu tweet'i kız öldürüldükten sonra attın.
Ya tamam da sen Ahmet abiciğim bak tekrar abi diyorum.
İstiyor, başka ne diyeceksin ki zaten Ahmet Bey diyebilirsin.
Tamam Ahmet Bey, sevgili Ahmet Bey.
Tamam hocam, sakin.
Bırak ben size 3-4 cümlemi konuşayım.
Kapatayım telefonu ama sen onu bir hoparlörden kapat dersen senin de o zaman linç kampanyasında diğerlerinden ne farkın kalıyor? Yapma gözünü seveyim.
Bak bir şey söyleyeyim mi sana?
Bir şey söyledin.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Gerekirse toplumun bekası için, toplumun ahlakı için, ölen genç kızımızın ruhunun şad olması için değil sana feriştahına ayar veririm.
Hocam konumuz bu değil.
Nihat uzatma. Nihat uzatma. Geç, açtırtma, konuşturtma beni.
Abi uzatmıyorum.
Fazla sana zarar vermek istemiyorum.
Ahmet abi.
Kapat konuyu.
Abicim bir şey tamam bir şey söylemeyeyim mi? İki cümle etmeyeyim mi? Anlamadım ki ya.
Sadece iki cümle söyle. Özür dile ve kapat.
Etsin bırak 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 etsin.
Allah Allah.
İki cümle. Tamam hocam.
Ya sevgili Rasim abicim. Allah aşkına bir şey konuşturmuyorsunuz ki beni. O zaman niye bağlandım ben ya?
Tamam konuş, dinliyoruz.
Hayır niye bağlandım ben?
Nihat söz sende.
Anlamadım yani.
Nihat söz sende, tamam söz sende.
Allah'ım. Diyorum ki tekrar ediyorum. Eğer benim bu atmış olduğum tweetin Özgecan'a bu vahşeti yapanların katliamını, rezilliğini, şerefsizliğini meşru kılmak adınaysa Cenab-ı Allah güneşin doğuşunu bana asla ve asla göstermez. Benim anam kadındır. Anamın saçının teline zarar gelse kendimi yakarım. Bütün anaların, bacıların, kadınların, çoluğun, çocuğunu bırakın insanı, memleketin koyunu bile seviyorum. Eğer bu şekilde bilinçli bir şekilde algı yapılarak beni linç etme kampanyası oluşturulmuştur. Eğer böyle bir anlaşılma olmuşsa, eğer benim bu tweetim sanki direkt Özgecan'a tecavüz eden şerefsiz, ahlaksız, ırk düşmanı, namussuzlar için onları haklı görme adına anlaşılmışsa ben başta stüdyodakilerden ve tüm Türkiye halkından özür diliyorum.
Tamam.
Ama Allah'ımın üstüne de yemin ediyorum. İnandığım peygamberimin üstüne de yemin ediyorum ki eğer benim tweetlerimin bir öncesine, bir iki öncesine bakıldığı zaman asla ve asla, asla ve asla Özgecan'a bu katliamı yapanları bırakın kınamayı, kısasa kısas demiştim, gözünüzü seveyim.
Tamam.
Kısasa kısas diyen, idam gelsin
Ama onu
Tamam.
bunları asın diyen bir insan bu katilleri bir tweet bir dakika sonra ne olacak da gidip de bu katilleri savunacak? Kurban olayım size.
Nihat katilleri savundun diyen yok ama böyle hassas bir konuda yok laiklik, Nihat Doğan, ya laiklik, mini etek demen diyebilir misin kardeşim ya?
Hayır, Ahmet abi.
Bunu nasıl söylersin ya?
Asla diye sevgili Rasim abi, asla demem, asla.
Bu tweetin yanlış, bu tweetin berbat.
Tamam. Tamam yanlışsa kabul ediyorum, özür diliyorum
Heh.
Tamam.
Heh.
Tamam. Özür dilenmiş adama fazla bir şey yapamam.
ama burada bir sorun
Tamam.
Özür dilenmiş, konu kapandı.
yok.
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim.
Ahmet abi burada bir sorun yok.
Tamam kardeşim.
Nihat tamam, konuyu
Tamam.
Benim takıldığım şu.
uzatmadan bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Sevgili Nihat Doğan bir şey söyleyeceğim.
Efendim. Evet.
Şu anda haberler geliyor bana, hem de çok önemli yerlerden gelen haberler var. Çok önemli önemli yerlerden.
Evet abi.
Nihat Doğan Survivor'a gitmiyor, Acun Ilıcalı almıyor diye, doğru mu?
Abi şu an hiç öyle bir şey yok. Eğer burada Acun abi benim sevdiğim bir abim. Ben Survivor'la var olmadım, Survivor'la da bitmem. Survivor olmaz, başka bir şeye geçerim. Ben Acun Ilıcalı abime veya onun projesine zarar geldiği yerde ben olmam zaten. Ben dostlarıma, arkadaşlarıma, abilerime zarar vermem. Ama ben burada linç ediliyorum. Bir algı operasyonu var. Tekrar ediyorum. Allah'ımın üstüne, yani Survivor benim için önemli değil. Bakın buradan tekrar ediyorum. Allah'ımın üstüne yemin ediyorum ki, İnandığım peygamberin üstüne yemin ediyorum ki ben o tweet'i asla ve asla Özgecan'a yapılan katliamı meşru kılmak için atmadım.
Peki.
Mesele Hadi arkadaş, hadi arkadaş, hadi.
Ben ondan önce de idam gelsin dedim. Kısasa kısas yapalım dedim. Eğer bu şekilde algılandıysa da tekrar ediyorum, bütün Türkiye halkından sizin huzurunuzda özür diliyorum.
Tamam problem.
Ama genç bir kardeşinizi
Tamam.
Ya bak bir daha bu laiklikti falan vesaire bu işlere girme Allah aşkına, bak başka yazdığın şeyler de var.
de bu şekilde lütfen rica ediyorum.
Yok laiklikti bilmem neydi Manukyan'dı. Girme bu işlere bak, girme. Böyle hassas zamanlarda bak manyağın biri de bu kız Alevi diye bilmem ne demiş. Hiç böyle konularda bütün Türkiye'nin 77 milyonun bir olması gereken konularda bu tür şeyler karıştırılmaz ya.
Onu diyen abi
Böyle şey yapılır mı ya?
sonuna kadar haklısın. Bunların hepsine varın. Doğru olduğunuz yerde sonuna kadar haklısınız ama tekrar ediyorum. Bakın yanlış sistemi eleştirmem yanlış olabilir. Yapılan uygulamaları eleştirmem dizil.
Ne işin var ya o işlerde senin?
Tamam abicim, bunların hepsi yanlış olabilir. Sevgili Rasim Ozan.
Tamam.
Sen de magazin sundun. Olabilir. İnsanlar farklı hevesleri vardır,
Tamam, konu
Ya kardeşim
hobileri vardır.
kapandı.
karıştırma beni hadi.
Konu kapandı.
Hadi sinirlendirme beni.
Nihat Doğan.
Ya kapatın şu herifi.
Nihat Doğan. Konu kapandı.
Survivor'a falan da gidemez bu adam.
Tamam Nihat Doğan.
Hiçbir yere gidemez. Hadi kapatın.
Konu kapandı.
Aa yeter.
Türkiye'den özür diledi Nihat Doğan. Teşekkür ederiz. Bir daha
Sevgili Ertem, sana da, Ahmet Çakar'a da, Rasim Ozan Kütahyalı'ya, Sinan abi, Abdülkerim abiye de, Sayın Beyaz TV'de bana bu fırsatı verdiği için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun abi.
Nihat Doğan Türkiye'den özür diledi. Sevgili seyirciler, evet geçiyoruz. Geçiyoruz.
Bakın bizim Beyaz TV olarak yalnız kesinlikle bir adamı aklamak baklamak diye bir derdimiz olamadığı gibi ben kardeşim Galatasaray Kulübü'nün de Nihat Doğan üyeliğini iptal etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Çok açık söyleyeyim. TT Arena'da alınmamalıdır. Bunun bir bedeli olması lazım. Türkiye'de bu cezasızlık kültürü, bu bedelsizlik kültüründen artık ben bıktım.